Selamlar selamlar. Yepyeni bir gündem videosuna hepiniz hoş geldiniz. Avrupa Şampiyonası'nı geride bıraktık. Artık oyun fuarlarımız geri dönmüş gibi gözüküyor. Önümüzde ufak bir tatil vakti var. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott sizlere eşlik ediyor olacağız bu videoda. Scott'cığım hoş geldin, nasılsın?
Selamlar, hoş bulduk. Çok çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Keyfim yerinde. Az önce de söylediğim gibi birazcık daha artık böyle off season'a girdiğimiz için yatış moduna geçiyorum gibi. Sen neler düşünüyorsun? Tersten girdik konulara ama olsun.
Yani artık olsun, bir şey olmaz.
<laughs>
Yani yavaş yavaş bizim için de ufak bir tatil arası diyebiliriz. Takımlar için, oyuncular için. Ama sonunda bir Avrupa Şampiyonası'yla rahat rahat bir tatil yapacağız. Mutlu bir tatil yapacağız. Güzel olacak bence.
Bence de. Ve Avrupa Şampiyonası'nda sen sözü getirmişken zaten hepimiz biliyoruz. Avrupa Şampiyonası gibi değildi. Hani hiç PMPL European Championship falan değildi bu. PMPL Türkiye'nin bir farklı versiyonuydu. Yine ilk 8'e giren takımlarımız neredeyse ilk 8'e girdi. 8 ekipten 6'sı bizdendi. Fireflux da şampiyonluğu aldı. Onları da tebrik edelim. Mükemmel bir başarı.
Ya harika oynadılar gerçekten. Başından sonuna kadar ilk gün kötü geçildikten sonra ikinci gün Fireflux bir döndü, pir döndü.
Hı hı.
Rekorla başladılar zaten. Yani 27 kill'lik bir galibiyet uzun zamandır görmüyorduk. Beşiktaş'ın adalar alanında almış olduğu 26 kill'lik galibiyetten sonra acaba bir fazlası gelir mi derken hiç böyle adalar gibi daha rahat oynanabilecek bir pozisyon değildi. Vura kıra vura kıra o şampiyonluğu aldılar. Ya tebrik etmek lazım. 6 tane galibiyetle beraber bu takım buraya geldi. Sürekli zaten yabancı casterlarla olan konuşmamızda, toplantımızda da belirttiğimiz gibi şöyle bir durum vardı. Fireflux aradaki o iletişim problemini hallettiğinde yani they can destroy whole tournament diye bir cümle kurdum ben. Bütün turnuvayı hani yok edebilirler diye bunu da yapmış oldular.
Evet ya, ben hatırlıyorum orayı o toplantıda. Bu arada demiştim ki birazcık sert konuşmuştum ben o toplantıda. Sizi yok etmeye geliyoruz. Şampiyonluk zaten net olarak bizde. İsterseniz çıkartın bir iddia da sizinle ortaya koyalım dedim. Bana dediler ki anlattığın turnuvaya bahis mi oynayacaksın Anılcım falan çekildi bana orada. Belli ki bizim yayınlardan haberi yok yani yayınlarda neler yaşandı.
<laughs>
Çiğ yumurtalar, tarçınlar, alev atan çocuk, ben marshmallowlarla bir şeyler yaptım. Sen iyi yırttın bu arada. Senin bir küçük şerefsizliğin vardı orada ama.
Tertemiz, tertemiz, kılçıksız bir PMPL, kılçıksız bir Avrupa Şampiyonası geçmiş oldum. Kendimi bir süre daha kurtardım abi. İddia kazanamıyorum aylardır ya. Sencer'in saçını yeşile boyattıktan sonra yok ben de iddia falan kazanamıyorum. Artık iddia kazanmaktan çok aradan sıyrılmaya bakıyorum.
Aradan sıyrılmak konusu çok iyiydi ya bence.
<chuckles>
Bu arada Sencer'in tarçın sahnesi ömür boyu unutmayacağım sahnelerden birisi.
Çok iyiydi.
En iyisiydi bu.
Müthişti. Müthişti. Yani hepsi ayrı güzeldi. O bambaşkaydı. Ve diğer ekiplere de bir yandan gelelim istiyorum. Gırgır Şamata güzel devam ediyor ama bir tarafta Beşiktaş, diğer tarafta Regnum Carya. Birisi ikinciliği aldı, birisi üçüncülüğü aldı. 40 bin dolarlık bir ödülü vardı Fireflux'ın. Beşiktaş 20 küsür bin dolar, yine Regnum Carya 15 bin dolar bandında bir para kazandı. Ve tabii ki hazır para demişken ben hemen videomuzu kısa bir sponsor, artık gerçek bir sponsor teaserıyla kesiyor olacağım efendim. Onlar dolarları nerede harcayacak bilmiyorum ama siz nerede harcayabilirsiniz? Küçük bir önerim olacak. Evet millet, sizlere bugün videomuzun sponsoru Binomo'dan bahsediyor olacağım. Binomo sizlerin de ek gelir elde edebileceği güvenilir bir yatırım platformu. Şu anda grafiğin yukarı mı yoksa aşağı yönlü mü gideceğini tahmin ederek belli bir miktar ek gelir elde etmemiz mümkün olacak. Çevrimiçi bir platform olduğunu hatırlatalım ve burada olay birazcık daha öngörmek üzerine kurulu. Biz de kazandığımız parayı aynı şekilde banka kartlarına veya e-cüzdanlara da çekerek fonlarımızı yönlendirebiliyoruz. Ben şimdi burada grafiğin yukarı mı yoksa aşağı yönlü mü gideceğini öngörüyor olacağım. Ben aşağı yönlü gideceğini şu anda tahmin ediyorum. Bakalım tutacak mı? Şu anda gördüğünüz gibi aşağı yönlü olarak vereceğim ve sonuçları da hep beraber görüyor olacağız. Evet, gördüğünüz üzere biz 300 liralık bir yatırımda bulunduk. Sonrasında 420 liralık bir geri dönüş almış olduk. Siz de burada miktarları değiştirerek kendi kazancınızı sağlayabilirsiniz. Ve siz de buradan tabii ki birçok farklı şekilde hızlı paradan, Visa veya Mastercard'dan, jetondan fonlarınızı yatırabilirsiniz. Ben sizlerle bir tane promosyon kodu paylaşıyor olacağım. Bu da yatırdığınız miktarı ikiye katlıyor olacak. Aynı zamanda hem linkte hem de ekranda vermiş oluruz efendim. Hepinize iyi yatırımlar. Evet, Binomo'ya da videomuza destek olduğu için tekrar teşekkür edelim. Dönelim ikinciliklerimize, üçüncülüklerimize. Beşiktaş dedik, Regnum Carya dedik. Sen neler ekleyeceksin?
Yani Beşiktaş da gayet güzel oyunlara imza attı ama işte galibiyete gitme konusunda o fişi çekme dediğimiz noktada problemler yaşadılar ama Beşiktaş oyuncuların makarası da bu. Yani World of Wonders Beşiktaş fark etmiyor. Oyuncular aynı. Gelen bir oyuncu var Peace ama kader yine değişmedi. Yine oyuncular ikinci sırada, yine ikinci sırada bir türlü şeytanın bacağını kıramıyorlar ama işte aslında liderlikten, başarıdan çok bir yandan da bu stabil başarı da önemli Anıl. Sürekli bir şekilde onlar göz önündeler. Kurulu ekibin üzerine oyuncular aldılar. Beşiktaş kadrosunda bir galibiyetle özellikle bunu yapmak kolay değildi. Yine Regnum Carya yeni kurulan ekiplerden bir tanesi. Tecrübeli bir oyuncunun etrafındaki genç kadrodan biz bahsederken onlar PMPL finallerinde biraz tökezlediler. Son sıradan geldiler ama burada da üçüncülüğü almayı başardılar. 258 puan gibi gayet güzel bir bareme kadar çıktılar. Yani tebrik etmek lazım. Herkes Avrupa Şampiyonası'nın farkında olarak oraya çıktı. Zaten durum ortada. İlk 3 bizim, ilk 4, ilk 5 Arada bir TJB var da hadi onu da boş verelim. Hadi son dakika performansları vesaire. <laughs> Fastpay Wildcats de orada gayet güzel performanslardı ekiplerimizden.
194'e 194 gerçekten çok üzdü. 194'e 194 gerçekten çok üzdü. 6'da 6 gidiyoruz, parçalıyoruz, şov, şokomel falan derken olmadı. Ama şunu da tabii söylemek lazım. Aslında ben bu turnuvada hiçbir takımın hak ettiğinden farklı bir sonuç aldığını düşünmüyorum neredeyse. Nedenini hemen açıklayayım. Şimdi 330 puan bandında Fireflux var. 40 puan geriye gidiyorsun. Beşiktaş var. Bak 40 puan az bir fark değil. Neredeyse bir 40 puan daha gidiyorsun. Regnum Carya var. Bir 40 puan daha gidiyorsun, öyle dördüncülüğe geçiliyor. Yani şey gibi bir durum olmadı. 305 biri, 301'i, 295 biri, 290'da da dördüncü var. Yani dördüncü ile birinci arasında bir fark var. Öyle bir şey yok. Ya iyi oynamış olabilirsin, kötü oynamış olabilirsin, durgun oynamış olabilirsin. Her ekip hata yaptı. Yani bence kimse bu saatten sonra şunu söyleyemez. Şunu yapsaydık böyle olurdu. Diğerini yapsaydık ikinci olurduk. Öbürünü yapsaydık birinciliği alırdık. Yani 40'ar puan fark varsa aynı şeyi unutmamak lazım ki karşı takımlar da yaşıyor. Yani burada 3. 4. 5. 6. takımın yaşadığı aksaklıkları senin dediğin gibi Fireflux ilk günde yaşadı mesela.
Yani net bir şekilde.
Beşiktaş galibiyet ekleyemez miydi? Bir galibiyetleri vardı. Onlar belki ikinci, üçüncü galibiyeti alsaydı işte o aksaklığı onlar yaşıyor. Regnum Carya 2 galibiyette, nextrüya 3'te mesela. Ya bunlar her takım açısından oluyor. Yine Fastpay Wildcats. Çocuklar ilk iki gün ortada yoklardı. Çıktılar son iki gün takır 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 tırmandılar geldiler. Herkes o karmaşacanın arasında. Ama tabii ki ne oldu? Önemli olan buradan her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum. Ne çıkarım yaptınız? Sezon 2'ye nasıl hazırlanacağınız? Ve tabii biz burada aslında transferlerle ilgili seninle geçen videoda birazcık konuşmuştuk. Değişikliğe gidiyor musun? Gitmiyor musun? Gitmiyorsan ne şekilde çalışıyorsun? Burası çok önemli diye düşünüyorum.
Çok net aslında orası. Ben bazı oyunculardan da takım tekliflerine açık olduklarına dair storyler gördüm. Onlar da yavaş yavaş tabii ki ileriki dönemde belli olacak. Yani senin dediğin gibi eğer transfer yapılacaksa
Hocam ben de takım tekliflerini açayım. Bu arada soru cevaba gelmek isteyen varsa bana ulaşsın. Artık herkese ara ulaş. Telefon görüşmeleri bittik ya. Yeter yani. Arayıp ulaşamadığım takımlar da var.
abi yapacak bir şey yok.
Millet soruyor bazen. Neden gelmiyorlar abi falan diye. Kimi istemiyor, kimisini arıyorum ulaşamıyorum falan. Geri dönüş alamıyoruz. Oluyor yani, benlik bir durum yok. Buyur. <laughs>
Yapacak bir şey yok abi yani. Aslında söyleyeceğimiz şey şu, takımlar bozulacaksa da bazı ekipler için söyleyelim bunu. Takımlar bozulacaksa, transferler olacaksa hızlı bir süreçte olup PMPL 2'ye gayet net bir şekilde hazırlanmaları gerekiyor. Çünkü çıta o kadar yukarıdan başladı ki o çıtayı bir daha aşağıya indirmeye hiçbir şekilde hiçbir takımın niyeti yok diye düşünüyorum. Şöyle istatistiklerden de ufak tefek bilgiler vereyim Anıl. Yani atılan hasar, alınan kill, headshotlar, alınan droplar, hepsinde Türk takımları ilk 3, ilk 4 olarak yok etmiş durumdayız ya.
Herhalde canım.
Yani Biz diyorduk ya burada.
Navi'nin yokluğunda tabii herkes şovunu yapıyor arkadaş. Ben de buna hastayım.
Ya bir de o yayında Navi diyemedik ya, Navi'den bahsedemedik ya. Ben o turnuvada Navi'yi ne kadar çok istedim biliyor musun? Yani Navi'nin o hegemonyasından o kadar bıkmışım ki geçen seneden beri EMEA'sıdır, Avrupa Şampiyonası'dır. Alıştık artık. İkinci takımdan itibaren konuşmaya başlıyorduk.
Evet.
Artık yeter dedik. Yani bu turnuvada olsalardı çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum ben. Hani yine ilk 5'e girerler miydi? Evet girebilirlerdi ama yine şampiyon bizden çıkardı.
Ben de öyle hissediyorum. Ve tabii oyun fuarları dedik bir yandan. Artık Avrupa Şampiyonası ile ilgili daha fazla diyecek bir şey yok. Sen gerçi buradaydın ama gidemedin ne yazık ki. Ben gittim, ziyaret ettim. GameX tekrar bu sene bizlerle beraberdi diyeyim. Yine önümüzdeki dönemde tahminen Eylül ayı civarlarında GIST olacak diye biliyorum. Gaming İstanbul. GameX ile ilgili tabii şunu söyleyebiliriz. Pandemiden sonra aslında ne olursa olsun bir oyun fuarının tekrar düzenleniyor olması bence güzel. Bunu bir belirteyim. Ben önceden bu fuarlarda da çok fazla çalıştım. Yani son kapanmadan önceki dönemlerinde diyeyim 3-4 yılın hepsinde gittim ve orada görevli olarak çalıştım. Bir markanın standında, farklı bir oyunda, orada burada yer aldım. Şöyle bir eksiklik sezdim bu sene. Birazcık doların etkisi hissediliyor. Neden doların etkisi hissediliyor? Bütün markalar genelde kiraladıkları yerleri, yaptıkları yatırımları o tip fuarlarda da Türkiye'de olmasına rağmen, TÜYAP'ta olmasına rağmen dolarla kiralayıp dolarla yaptıkları için ciddi sıkıntılara giriyorlar. Ve eskiden çok daha sık oyun görürken, çok daha fazla firmanın çok daha fazla yatırım yaptığını görürken bu sefer o kadar fazla firmayı göremedik. Farklı firmayı göremedik. Yani adam akıllı stand kimleri düşünüyorum? Türk Telekom'unki güzeldi. PUBG Mobile'in, Tencent'inki güzeldi. Hatta orada yine bir yeni oyun duyurusu var. Synced, onu da birazdan konuşuruz. Artı olarak belki bir tane daha işte hani bir iki tane daha stand sayarsın ama büyük markaların çoğu oyun markası değildi yani. Şimdi Türk Telekom okey, anlayabiliyorum. Monster okey, anlayabiliyorum.
Evet.
Oyun for okey, anlayabiliyorum ama yani oyun markası yani yeni oyuna dair bir şey göremiyorsun ve bağımsız geliştiriciler de bence bu sene birazcık zayıf kalmıştı. Ben tam anlamıyla tatmin olamadım. Onu söyleyebilirim. Umarım ki GIST'te daha güzel şeyler görürüz yani. Vakti gelecek, görüyor olacağız. Yeni oyun dedik. Yeni oyunla ilgili de Synced zaten eskiden de görüntüleri olan, görselleri olan bir oyun ama standta tekrar yine Tencent standında gördüğümüz için ben bir kez daha belirtmiş olayım. Yine PC tarafında bir oyun. Belki ilgilenenleriniz vardır. Biz çok fazla o tip oyunlarla ilgili konuşmuyoruz ama zaman zaman da yer vermek bence fena olmaz. Hem PvP hem PvE modları var. Detaylı görsellerini koyar mıyız koymaz mıyız bilmiyorum ama ben de belki ufaktan bir girip denerim diye düşünüyorum. Hazır oyun arayışına da böyle girmişken birazcık yeni oyun şeyim coştu, o bilirsin o dönemi.
Evet.
O dönemi bir bilirsin yani, yeni oyun arayışına girdim. Bir deneyeceğim. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Yani dediğin gibi GameX gayet aslında pandemiden çıkıldığında fena bir seviyede başlamadı ama işte eskilerde neler gördüğümüzü bildiğimiz için onları aradık. Daha iyileri olacaktır.
Eskiden de çok iyi değildi, şimdi iyice zayıf oldu gibi bir durum oldu.
Evet, zayıf oldu. Yani adım adım biraz daha ileri gitmesini temenni ediyoruz. Yine Yükselen Yıldızlar Turnuvası'nın finali oradaydı ve gayet güzel bir offline etkinlik yapıldı.
Evet.
Aslında kaçırdığıma üzüldüm.
O çok iyiydi bak. O çok iyiydi. O çok iyiydi.
Ya kaçırdığıma gerçekten üzüldüm ama işte biz de Avrupa Şampiyonası'nı yaptığımız için yoğun bir tempo ile çalışıyorduk. Oraya gidebilmek pek mümkün olmadı ama onun dışında güzeldi.
Hı.
Umarım böyle devam eder deyip ben de bitireyim sözlerimi.
Evet ve artık ufak bir tatil vakti geliyor. Ne oluyor? Biz tabii YouTube tarafına devam ediyor olacağız ama PUBG Mobile Pro League dönemi bitti. Avrupa Şampiyonası dönemi bitti. Şimdi Dünya Şampiyonası'na mı gidiyorlar falan gibi sorular var. Arkadaşlar kimse hiçbir yere gitmiyor Avrupa Şampiyonası'na. Avrupa Şampiyonası bitti. Neyi bekliyoruz? PMPL 2'yi bekliyoruz. Arada yine topluluk turnuvaları olabilir. Farklı davetli etkinlikler vesaire olabilir ama yani Pro League'in başlamasına en azından bir 2-3 ay var gibi gözüküyor. Zaten duyurular geçilecektir. O zamana kadar biz bir tatile çıkıyoruz efendim. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese de iyi geceler. Günaydın. Bay bay.